Herkese merhaba arkadaşlar diyecektim ve geldim. Arkadaşlar ilkten katil çıktık şu anda.
Seninle aynı serverda değiliz.
Arkadaşlar şu anda katilim. Bu arada merhabalar arkadaşlar. Ege nerede bilmiyorum. Ege benimle gelmedi. Evet. Evet arkadaşlar şu anda katiliz.
Hayır, sen bana güveniyorsun.
Arkadaşlar bu ses ne bilmiyorum. Hiçbir şey. Ne yapıyor arkadaşlar? Bunlar dans ediyorlar. Şerif kim acaba arkadaşlar? Arkadaşlar şu kızı öldüreceğim, kafaya taktım. Hadi lan.
Alo, hayırlı cumalar.
Ege nasıl bıçak fırlatıyorduk? Allah.
Bak ben de fırlatıyorum.
Aleykümselam. Nasılsın abi, nasılsın?
Arkadaşlar şarkı açmışlar.
Aslında bıçak
Arkadaşlar çok gizli olmamız lazım. O kızlar beni... Arkadaşlar şu an
Sen neden bana güvenmiyorsun?
Arkadaşlar çok ses var. Neyse arkadaşlar.
Ben sana güveniyorum. Ya ben katilde hiç iyi değilim.
Arkadaşlar bu sefer öldüreceğiz onları.
O yüzden bana tek.
Şu çocuk gelsin de o çocuğu öldüreceğim.
Şimdi ben Bade'yi izleyeceğim.
Arkadaşlar herkes öldürdük, bir tane kişi kaldı.
Gezdiğin yerlerde bakalım.
Yalnız şeyin silahını aldıysa çok kötü arkadaşlar.
Sen şu anda sen şeye gitsene, ofise gitsene şey.
Ofis.
Ofiste siyah adam var.
Lan bende bir kişi kaldı zannediyordum.
Çalışma odasında.
Çalışma odası. Burası mı?
Saat 10.30.
Toplantı odası.
Daha 2 saatleri var öğlene.
Aa,
1,5 saatleri var.
Bana.
Öğlende kalkıyorlar.
Aa, beraber oldular, bir dakika.
12'de.
Neredeler Ege, söyle hemen arkadaşlar.
Bak. Hadi buyur, duydu sesini hacı. Sofra hazır mı diyor sana. Daha yeni kalkıyor.
Arkadaşlar ne yapacağız?
Kalkmadı yataktan daha.
Dede sessiz ol. Arkadaşlar dedem konuşuyor. Duymadım.
Camlar var ya. Camların orada ama süre dolu.
Arkadaşlar suda doldu ya.
Çayı koydun mu diyor.
Ya sessiz olun ya.
Hadi sizi bekliyoruz.
Arkadaşlar çok bağırıyor. Şerif bu kızmış. Altı masumu yok etti diyor arkadaşlar. Kazandım sayılır ama Şerif kaybetti. Hadi gelin arkadaşlar karakter seçelim. Evet hadi. <coughs> Ay pardon.
Ne karakteri harita.
Karakter işte şey. Ay oynama yeri işte. Ay Ege kafamı karıştırıyorsun.
Bittik seçim.
Arkadaşlar ilkten ben şey yaptım. Arkadaşlar şey çok güzel ya. İlkten katil olmamız çok iyi değil mi? Otur ya birazcık. Uf, oturmuyor da sinirim bozuldu.
Ben hep ikincide katil oluyorum. Bak masum geldi.
Aa, ben neredeyim?
Oyunu dondu.
Oyunum mu dondu? Arkadaşlar oyunum dondu benim. Neyse hadi gelin Ege'yi izleyelim. Aa, masum çıktı ama. Arkadaşlar ben buradayım.
<laughs> Reset çek.
Hadi gelin Ege'yi izleyelim. Katil kim bakalım. Reset mi çekeyim?
Evet. Belki olur.
Arkadaşlar reset çekeceğim.
Şu anda beni izlemek zorunda kalacaksın.
Allah. Yine de geldim.
Evet, şu anda ölü sayılıyorsun.
Tamam arkadaşlar. Katil bu Ege.
Bu mu?
Bu çocuk katil evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa, galiba o geliyor. Lan ışınlansana.
Yok yok başka yer burası herhalde. Ege o da ışınlanıyor.
Ben ışınlan. Benim geldim. Anneciğim, anneciğim, anneciğimi istiyorum anneciğim.
Ege acil kaçmanı diliyorum arkadaşlar.
Çok güzel bir yere.
Ege'yi bulalım. Ege burada. Öldü.
Neyse biz duraklatalım.
Arkadaşlar.
Sonra.
Bence de arkadaşlar biz şimdi bir duraklatalım. Sonra yeni oyunda görüşürüz.